Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Türkiye puzzle yapacağız. Hemen videoya geçelim. Şimdi ben puzzle yapmaya yavaş yavaş başlıyorum. Şimdi ilk elimiz Kocaeli çıktı. Kocaeli'ye başladım. Sonra İstanbul, İstanbul ve Kocaeli. Gösterdim. Şunları şimdi şöyle koyalım. Çorum. Şimdi bir Çorum'u şuraya bırakabiliriz.
Evet, aynen.
Çünkü bulamadık. Çünkü oraya bırakabiliriz. Şimdi Antalya bildiğim bir yer. Tam aşağıda Akdeniz'in oralarda bir yerde. Şimdi Konya. Konya'da Antalya'nın üstünde. Sonra Çanakkale. Yunanistan hemen altında bir yer. Tunceli. Tunceli, Tunceli, Tunceli burada. Tunceli biraz oynar. Bir yandan da Çorum'u bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şunu alalım. Kayseri.
Çorum için bir ipucu verebilir miyim?
Evet.
Babaannenin doğduğu yerin altlarında.
Tamam. Çorum, Çorum, evet buldum. Kayseri. Şimdi Kayseri arıyorum. Kayseri, Kayseri. Kayseri pek görünen bir yerde gibi görünmüyor gözüme. Ama büyük bir parça. Arıyorum.
Kayseri Adana'ya komşu mesela. Söyleyebilirim.
Adana.
01 Adana.
Adana ve aşağıda yerde. Evet buldum. Kayseri işte. Şimdi Niğde'yi buldum mu tam oluyor. Artvin. Çok biliyorum. Bir de şimdi Çankırı. Çankırı değil, Niğde'ymiş ya. Şırnak da değil, Hakkari değil. Bazılarına benzetebiliyorum ama bulamıyorum.
Çankırı İç Anadolu'da.
İç Anadolu'ysa şurada bir yerde.
Evet, Ankara'nın komşusu mesela. İpucu vereyim.
Ankara bir yerde de. Çankırı.
Ankara'nın komşularına bakarsan bulabilirsin. Bravo.
Tamam.
Yay! Samsun geldi. Gaziantep aşağılarda bir yerde diye düşünüyorum. En tahminim doğruydu. Adana. 1-0 Adana.
0-1 olmasın. 1-0 10 oluyor çünkü.
0-1. <laughs> Ay çok karışmış. Afyon. Afyon'un üstlerinde bir şekil. Ha, buldum. Konya'nın komşusuymuş. Şimdi Burdur ve İspanya lazım. Ay, Isparta. Kırıkkale'yi bir alalım. Kırıkkale, evet. Karabük'e çok benzettim. Çok herkese benzeyen bir il.
İç Anadolu'da Kırıkkale.
İç Anadolu mu? Kırşehir değil, Kırıkkale. He, şurada. Samsun tarafları biraz büyüdü. Şöyle yapalım. Tamam, şimdiki ilimiz Eskişehir. Yanlış mı okudum? <laughs> Yanlış okumamışım. Çok benziyor Diyarbakır'a. Heh, buldum. Hiç ortak olmuyor. Konya'nın bir kısmı yanlış koydu. Şimdi Osmaniye. Osmaniye'yi şöyle bir bırakacağım ben. Bitlis, Bitlis, Bitlis. Soru gelsin.
Van'ın yanında Bitlis. Van'ın komşusu. Aferin. Demek ki Van'ı çok iyi biliyorsun.
Mersin aşağı şekili. Aşağı yaşlanmış bir şekil. Kahraman olsa tamam da. Kahramanmaraş olabilir ama kahraman yazıyor orada. Kahraman. Şöyle bir tane Bursa. Şurada Kocaeli'ye yapışık bir şey. Yer.
Edirne mi bu? Evet. İç Anadolu gibi bir şey, bir şekli var.
Edirne Türkiye'nin en uç.
Ne?
Türkiye'nin en ucunda.
Buralı.
Oradaki en ucunda değil. İstanbul tarafında en ucunda. Marmara bölgesinde.
Ay, Bulgaristan'da. Ah, bir çok sertmiş bu. Bir takılmadı ya Edirne. Bunu da şöyle yaptık mı tamam. Bolu.
İstanbul'dan Ankara'ya giderken illaki Bolu'dan geçiyoruz Emir. Bravo.
Bozuldu puzzle.
Türkiye'nin başkenti neresiydi ya? Ben unuttum.
Ankara'ya.
Ankara mıydı?
Yalova en küçük ilimiz. Yozgat, Yozgat. Yozgat'ı şöyle bir koyabildiğim gibi koydum. Şimdi ne geliyor? Malatya. Malatya var. Şeklini elimde alıştırayım. Sonra da şey yapayım bence. Ay. Şekline göre bir Malatya'yı bulmaya çalışayım. Öyle yapayım bence. Anlamaya çalışıyorum. Nasıl bir şey? Böyle bir şekil Malatya. Burada bir kazanları var onların. Göstereyim şöyle.
Ekrana bak. Ne yazıyor ekranda?
Malatya ya. Ben daha ne diyorum ya. Arkadaşlar. Hadi bırakalım. Şimdiki ilimiz Kahramanmaraş. Ne? Kahraman ile sonra Kahramanmaraş. Başım çok karıştı benim. Çok başım karıştı. Burada ikisi aynı.
Hayır, o Karaman. Karaman'la Kahramanmaraş farklı.
Çok başım karıştı benim ya. Kahraman şimdi ya. Şöyle bir sıkıştım buraya Orada yapabilirsin ha. Bayburt. Şurada bir yerdeydi, evet, düşündüğüm gibi. Kars uzak. Nerede bir yer? Kars hemen Ardahan'ın. Şimdi bir Ardahan çıksa çok güzel olacak ya. Evet, Eskişehir alalım. Eskişehir. Erzurum'muş ya. Eskişehir diyorum ya. Sıkışmıyor. Neyse şöyle bırakalım bir. Bayburt'u bıraktım. Tunceli'yi de bıraktım. Tamam. Ne oldu bilmiyorum. Ben şurayı bir bitireyim, orada rahat olacak ya. Giresun almam. Rize, Rize. Çaykur Rize. Elazığ 23'te. Biliyorum Elazığ'ın nerede olduğunu da. Ha, şuradaydı. Bakalım. Hakkari. Siirt alalım bir de. Siirt almayalım da. Siirt, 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 Siirt. İndirdi'den <laughs> geldi. Hakkari. Hatay sandım ama Hakkari'yi de biliyorum. Şimdi bir Hatay olsa çok güzel olmaz mıydı ya? Hatay. Bıraktım. Van. Bakalım onu da. Bilecik yine elimize geldik. Nerede Bilecik ya?
Bilecik Bursa'nın komşusu oluyor.
Komşusu tamam. Bilecik böyle kalsın, sonra ben burayı bir halledeyim ki. Oraya bir kapansın da oraya bir parça koyalım. Çünkü böyle kapanacak, tüm puzzle bitmiş olacak. Ankara.
Şimdi Nevşehir, Aksaray, Kırşehir, Niğde lazım. Kırklareli mi dememişim. Sivas, Muğla, Muğla. Şanlıurfa. Uzakta bir yerdeydi. Adıyaman. Ama ben Adıyaman. Şırnak. Şırnak şurada. Aşağı bağlı. Şöyle devam ediyorum arkadaşlar. Böyle Erzurum. Tunceli'de Artvin. Bağlaşın Artvin, evet. Bayburt'u da bir ekstra yapar Bayburt buraya. Katkı yapsın Bayburt oraya. Batman. Batman'da Mardin çıkarsa çok destek olur. Aa, bu Trabzon. Adı yoksa Trabzon'dur bu. Evet, biliyorum. Adı burada kalmış. O yüzden Trabzon olduğunu 100 kere ezberledim zaten.
Rize yukarıda kaldı oğlum.
Rize mi?
Denizin içinde kaldı.
Rize, Zonguldak şunlar da. Tamam. Kırşehir. Kırşehir dedim ben. Sonra bir çekiyordum Kırşehir demedim. Hissettim diye. Şuraya mı? Marmara'da İstanbul'da denizin ortasında kaldı. Biraz Sakarya'yı da koyduk. Sadece Düzce kaldı. Ve Karabük. Giresun. Nerede Giresun?
Karadeniz'de.
Karadeniz.
Bingöl ben alacağım. Samsun ya. Çektim de. Şöyle koyalım. Diyarbakır. Öyle de ona koyarım. Adıyaman. Adıyaman'ı şuraya koyarım. Niğde. Niğde de burada arkadaşlar. Niğde'yi de şöyle yapıştırdım. Manisa, Manisa, Manisa'yı biliyorum da şurada. Şöyle yine koyalım. Kırklareli. Nerede bakalım? Nerede, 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 nerede? Kırklareli. Bu Edirne'nin komşusu. Ağrı. Mardin'e çok benziyor sanki. Ha, burada. Iğdır zaten parçamı kaybettim diye Iğdır'ı koyamıyorum. Buranın bitti oradan dışında. Bitti orada. Onu söylemiş olayım arkadaşlar. İzmir gibi. Hadi. Bakalım. Tamam yaptım. Karabük. Karabük nerede arkadaşlar? Karabük, Karabük, Karabük. Sadece Düzce kaldı ve Balıkesir. Marmara Denizi tamamlanıyor. Yalova'da çıktı ortaya. Ardahan. Sadece Mardin kaldı bu bölgeyi bitirmeme. Iğdır yok, onu söyleyeyim yine. Kilis. Şurada bir yerde. Çok küçük illerden biliriz Kilis. Nevşehir ortalarda bir yer. Ve burada da Aksaray kaldı. Aksaray, Aksaray, Aksaray. Koydum. Aydın.
Burdur, Burdur. Burdur. Son parçalar. Mardin'de gitti ya. Tekirdağ'a bitiyor o kısım. Uşak ve Tokat. Şuraya Tokat'ı şuraya koyalım. Isparta. Isparta ve Denizli bitecek. Denizli. Şuraya gidiyor. Denizli. Denizli. Yes. Şimdi Ordu. Hızlı yapıyorum. Son 4 parça. Düzce. Son 3 parça. Aldık. Son 2 parça Amasya'ya koyunca. Amasya. Sonra Mardin. Son parçam. Sinop ve bitti. Arkadaşlar sadece Iğdır yoktu ama benim için çok eğlenceliydi. Çok eğlenceli bir puzzle. Herkesle yapabileceğiniz bir puzzle. 81 parçaydı. Görüşürüz.